Balık Video'ya hoş geldiniz. Bugün kısa mesafe telsiz operatörlüğü 6. soru kitapçığındaki soruları birlikte çözeceğiz. Siz de benimle birlikte soruları çözüp kendinizi deneyebilirsiniz. Soruları okuduktan sonra kısa bir süre bekleyeceğim. Siz de bu arada cevabınızı düşünebilirsiniz. Bu kitapçıkta 25 soru bulunmakta. Gireceğiniz sınavda da 25 soru yöneltilecek size. Bunlardan 15 tanesini doğru cevaplayıp 60 puan aldığınız takdirde sınavda başarılı oluyorsunuz. Kanalımızda kısa mesafe telsiz operatörlüğü eğitim dokümanı da bulunmakta. Ayrıca daha önceki kitapçıklarla çalışarak sınavdan yüksek not alabilirsiniz. Amatör denizci belgesi almak isteyen arkadaşlarımız için de kanalımızda birçok video mevcuttur. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Şimdi sorulara geçelim. Birinci soru. Deniz VHF cihazlarının hangi özelliğinden yararlanılarak Kanal 16 ile birlikte seçilen bir kanal sırayla dinlenebilir? A. Duplex Watch, B. Dual Watch, C. Double Watch, D. Hiçbiri. Doğru cevap B şıkkı Dual Watch. İkinci soru. Bir balıkçı teknesi başka bir balıkçı teknesi ile deniz VHF bandı Kanal 16'da bağlantı kuruyor. Haberleşmenin devamı için aşağıdaki kanallardan hangisini öneremez? A08, B09, C10, D77. Bildiğiniz gibi 9, 10 ve 77. kanallar balıkçıların kendi aralarında haberleştiği kanallardır. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı 08. Üçüncü soru. Gemi tipi VHF telsiz cihazlarında çıkış güçleri en düşük ne kadardır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap A şıkkı 1 watt. En çok da 25 watt oluyor arkadaşlar. Dördüncü soru. Deniz VHF DSC haberleşmelerinde kullanılan 9 karakterli kimlik numarası aşağıdakilerden hangisidir? A. MID, B. SOLAS, C. MMSI, D. GMDSS. Doğru cevap C şıkkı MMSI. MID neydi arkadaşlar? Tüm ülkelere verilen 3 rakamlı sayısal kimlik numarası. SOLAS Denizde Güvenlik Anlaşması'ydı bildiğiniz gibi. GMDSS de Küresel Denizcilik Tehlike ve Emniyet Haberleşme Sistemi'ydi.
5. soru. Aşağıdakilerden hangisi tehlike çağrısıdır? A. Safety, B. Pampan, C. Mayday, D. Medical. Doğru cevap C şıkkı Mayday arkadaşlar. Safety neydi? Emniyet. Pampan aciliyet. Medical de tıbbi yardım. 6. soru. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası telsiz telefon tehlike ve emniyet kanalıdır? A06, B10, C77, D16. Doğru cevap D şıkkı 16. 7. soru. Seçil kelimesinin uluslararası fonetik alfabede doğru kodlanması aşağıdakilerden hangisidir? A. Sierra Echo Charlie India Luxemburg, B. Sierra Echo Charlie India Lima, C. Samba Echo Charlie India Leon, D. Samba Echo Chaplin Indigo Lopez. Doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Sierra Echo Charlie India Lima. Fonetik alfabeden sınavda soru çıkıyor. Bunlara çalışmanızı öneririm. Kanalımızda eğitim dokümanı mevcut. Oradan çalışabilirsiniz. 8. soru. A1 deniz sahası hariç en az bir MF kıyı istasyonunun radyo telefon haberleşme kapsam sahası içinde olan ve kıyıdan itibaren yaklaşık 100-150 deniz mili mesafeye kadar olan alanı kaplayan bölge aşağıdakilerden hangisidir? A. A2, B. A3, C. A4, D. Hiçbiri. Doğru cevap A şıkkı A2. 9. soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi GMDSS cihazlarının hazır bulundurulması ve bakım seçeneklerinden biridir? A. Kıyıda bakım, B. Duplikasyon, C. Denizde bakım, D. Hepsi. Doğru cevap D şıkkı hepsi. 10. soru. Denizde Güvenlik Anlaşması'nın uluslararası kısaltması aşağıdakilerden hangisidir? A. SOLAS, B. GMDSS, C. SART, D. MID.
Doğru cevap A şıkkı SOLAS. GMDSS ve MID biraz önce söylemiştik. SART da tehlikede bulunan bir geminin mevkisini bulmak için kullanılan portatif radar yansıtıcı. 11. soru. Aşağıdaki cihazlardan hangisi A1 bölgesinde bulundurulmak zorunda değildir? A. VHF DSC Watch Receiver, B. Navtex alıcısı, C. EPIRB, D. SART. Doğru cevap D şıkkı SART. 12. soru. Gönderme ve dinlemenin farklı kanallardan yapıldığı iletişim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Duplex, B. Simplex, C. Yarı duplex, D. Yarı simplex. Doğru cevap A şıkkı duplex. 13. soru. Uluslararası olarak 518 kHz orta frekanstan İngilizce olarak yapılan yayın aşağıdakilerden hangisidir? A. EPIRB, B. SAR, C. VHF DSC, D. Navtex. Doğru cevap D şıkkı Navtex. Kofana kelimesinin uluslararası fonetik alfabede doğru kodlanması aşağıdakilerden hangisidir? A. Kilo, Oscar, Foxtrot, Alpha, November, Alpha. B. Cola, Oscar, Fox, Alpha, November, Alaska. C. Kilo, Oslo, Foxtrot, Alpha, November, Alpha. D. Kilo, Oscar, Foxtrot, Alaska, November, Alaska. Doğru cevap A şıkkı Kilo, Oscar, Foxtrot, Alpha, November, Alpha. 15. soru. Bir gemi Mayday Relay ile başlayan bir mesaj yayınlıyorsa bu ne anlama gelir? A. Mesajı yayınlayan gemi başka bir geminin mesajını iletiyordur. B. Gemi kendi mesajını iletiyordur. C. Gemi deneme mesajı çekiyordur. D. Hiçbiri. Mayday Relay arkadaşlar başka bir geminin mesajını iletmektir. 16. soru. Telsiz telefonla aciliyet çağrısı yapılırken kullanılan pampan ifadesi üst üste kaç kez söylenir? A2, B3, C4, D5.
Doğru cevap B şıkkı 3 kez. 17. soru. Bir gemi distress mesajını aşağıdakilerden hangisi gerçekleşirse yayınlar? A. Gemi personelinden biri yaralandıysa. B. Meteorolojik bir olay bildiriyorsa. C. Gemi batıyorsa. D. Geminin motoru arızalandıysa. Şimdi gemi personelinden biri yaralandıysa arkadaşlar tıbbi yardım mesajı çekilebilir. Geminin motoru arızalandıysa aciliyet mesajı çekilebilir. Meteorolojik bir olay içinde emniyet mesajı çekilebilir. Ama tehlike mesajı yani distress mesajı gemi batıyorsa çekilir. 18. soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk gemilerinin çağrı işaretlerinden biri değildir? A, T, B, B, T, C, C, Y, M, D, T, D. Doğru cevap D şıkkı T, E. Türk gemilerinin çağrı işaretleri T, A, T, B, T, C ve Y, M'dir arkadaşlar. YM genelde yatlarda kullanılır. 19. soru. SART cihazı ne işe yarar? A. Tehlike mesajı gönderir. B. Balıkçıların kendi arasında haberleşmesinde kullanılır. C. Tehlikede bulunan bir gemi veya can salının mevkisini bulmaya yarar. D. Derinliği gösterir. Doğru cevap C şıkkı. Tehlikede bulunan bir gemi veya can salının mevkisini bulmaya yarar. 20. soru. DSC ile yapılan her türlü haberleşmede tehlike, acelelik, emniyet, rutin ilk irtibat kanalı hangisidir? A01, B18, C16, D70. Doğru cevap D şıkkı 70. 21. soru. Aşağıdaki MID kodu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Rusya 273, B. Türkiye 271, C. İsviçre 270, D. Ukrayna 272. Doğru cevap C şıkkı İsviçre. İsviçre'nin MID kodu 270 değil arkadaşlar, 269. 270 Çekya'nın MID kodudur. 22. soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Gemi korsan saldırısına uğradığında tehlike mesajı yayınlar. B. Gemi batma tehlikesiyle karşı karşıyaysa tehlike mesajı yayınlar. C. Geminin dümeni kilitlendiyse tehlike mesajı yayınlar. D. Gemi terk durumu söz konusu ise tehlike mesajı yayınlar.
Doğru cevap C şıkkı. Geminin dümeni kilitlendiyse tehlike mesajı değil, aciliyet mesajı yani pampam mesajı çekilir arkadaşlar. Diğerlerinin hepsinde distress yani tehlike mesajı çekilmesi gerekir. Ama bu geminin dümeni kilitlendiğinden dolayı ileride daha büyük bir soruna karşılaştıklarında gemi su almaya başlarsa örneğin, o zaman tehlike mesajına çevirebilirler mesajlarını. 23. soru. Tehlike, aciliyet, emniyet çağrı ve mesajları alındığında ne yapılması gerekir? A. Tüm haberleşme durdurulur. B. Teknenin motoru durdurulur. C. Diğer teknelere pampan çağrısı yapılır. D. Bulunan ilk kara parçasına çıkılır. Tehlike, aciliyet, emniyet çağrı ve mesajları birinci derece önceliğe sahip mesajlardır. Bunlar alındığında tüm haberleşme durdurulur. 24. soru. Küresel Denizcilik Tehlike ve Emniyet Haberleşme Sistemi'nin uluslararası kısaltması nasıldır? A. SOLAS, B. GMDSS, C. MMSI, D. MID. Daha önce de bahsettiğimiz gibi GMDSS. Yani doğru cevap B şıkkı. 25. ve son soruya geldik arkadaşlar. 0128 ve 6088 bandından kullanılan kanallara ne denir? ASRC, BDSC, CVHF, DMF. Doğru cevap C şıkkı VHF. Sorular burada sona eriyor. Sınava girecek tüm adaylara başarılar dilerim. Amatör denizci belgesi sınavına girecek olan arkadaşlar için de kanalımızda birçok video mevcut. Bu video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa videonun altında mesaj olarak bize yazabilirsiniz. En kısa sürede cevaplamaya çalışırız. Balık Video'ya abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.